Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte piyasaların hangi yöne gittiğine bakacağız. Konjektür analizi gerçekleştireceğiz. Yatırım araçlarının ne olabileceğinden borsaya, dolara, altına değinmeye çalışacağız. Sayın Mehmet Şimşek'in hangi hedeflerde doğru olabildiğini, hangilerinin yanlış tarafa çekilebildiğini, hangilerinde başarılı başarısız oluyor bunlara kısa kısa değinmeye çalışacağız. Ve en başta da tabii enflasyon tarafına bakacağız. Çünkü enflasyon, dolar ve faiz ilişkisi bizim birazdan inceleyeceğimiz yatırım araçlarının tamamına doğrudan direkt etki yapıyor. Bu yüzden bunları bildiğimizde daha hızlı şekilde yatırım araçlarını değerlendirebileceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız çok teşekkür ediyorum. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle Mehmet Şimşek enflasyonu düşürmek istiyor. Burada önemli olan nokta şu. Zihniyet olarak bakıldığında Mehmet Şimşek'in yaptığı hamlelerle enflasyonu düşürmek istediğini görüyoruz. Fakat burada şöyle bir durum gerçekleşiyor. Aynı tedavilerde olduğu gibi kötü hücreleri öldürebilmek için tüm hücreleri öldürmek hem iyi hem kötü hücrelerden olmayı bizlere çıkartıyor. Bu tedavinin sonucunda kötü hücreler bittiği için o hastalıktan kurtulmuş oluyoruz ama bünye olarak da tabii ki çok fazla zayıflamış oluyoruz. İşte burada da enflasyonu düşürmek için yapılan hamleler özenle seçilip nokta atışı yapılmadığı takdirde hem iyi hem kötü hücreler ölmüş oluyor. Sonunda enflasyon düşüyor ama iyi taraflarda öldüğü için çok ciddi bünyede zayıflamalar gerçekleşiyor. Şimdi baktığımız zaman verilere. TÜİK tarafında açıklanan verimize baktığımızda Haziran ayında bir önceki aya göre bir altmış dörtlük bir ne olduğunu, enflasyon olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi üçte üç doksan ikiler, iki bin yirmi ikide dört doksan beşlerin söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Bu bağlamda aylık bazda düşüşler var gibi gözükse de Aralık ayına oranla değişimde çok iyimser bir senaryo yok. Bir önceki yılın aynı ayına göre değişimde çok iyimser bir senaryo yok. on iki aylık ortalama değişime göre çok iyimser bir senaryo yok. Baktığımızda iki bin yirmi ikinin sekizinci dokuzuncu aylarında yine yüzde yetmiş beşler civarındayken bugün iki bin yirmi dördün altıncı yedinci aylarında yine yüzde yetmişler tarafında olduğumuzu görebiliyoruz. Bu da enflasyon tarafında düşürülme isteği olduğunun fakat çok net sonuçlar göremediğimizi, bunun daha uzun bir serüven olacağını bizlere kanıtlamış oluyor. Hatırlarsanız on gün önceki bir videoda söylemiştim bunu. Neyi söylemiştim? Bu faiz arttırımının pas geçilmemesi gerekiyor demiştim. Pas geçmemeliydi demiştim. Faiz pas geçildi. Ve bununla birlikte de yine enflasyonla mücadele konusunda soru işaretleri belirmeye başladı. Özellikle de yaz aylarıyla birlikte o baz düşüşün ortadan kalkması, döviz gelirinin ortadan kalkmasıyla birlikte kış aylarında tekrar enflasyonda yukarı hareketler başlayacak mı soru işaretinde biz de oluşturmaya başladı. O yüzden aslında ifade etmiştik, faiz arttırımını en azından bir yüzde beş kadar, yüzde üç kadar daha temsili göstermesi gerekiyordu. Bu konuda ciddi olduğunu tekrar göstermesi gerekiyordu. Pas geçmek yanlış bir karar oldu bence.
Şimdi dolar T L tarafına da gitmemiz gerekiyor. Çünkü enflasyonu belirleyici önemli kalemlerden bir tanesi de nedir? Dolar T L tarafıdır. Şimdi bugün dolar T L grafiğine baktığımızda yukarı doğru bir hareket sergiledi. otuz üçlere doğru hareket etti. Sonra yine hızlı aşağı çekilmelerle otuz iki buçuklara kadar geri geldi. Şimdi dolar çok başarılı şekilde kontrol altında tutuluyor. Bu net. Peki hocam ihracatçı batıyor. Peki hocam dolarda sıkışma oluyor. Bunlara ne diyeceksiniz diyeceksiniz. Burada şunu söylemem gerekiyor. Dolar başarılı şekilde kontrol altında ve düşük seviyelerde tutuluyor. Ama bu demek değil ki ihracatçı zorlanmıyor. Bu demek değil ki dolarda sıkışma olmuyor. Burada sonuçlarından değil sebeplerinden bahsetmeye çalışıyoruz ki birazdaki, birazdan yapacağımız incelemeler havada kalmasın. Bugün dolar başarılı şekilde tutuluyor mu düzgün seviyelerde? Evet tutuluyor. Bunun negatif yansımaları var mı? Var. Bence doları serbest bırakıp hedeflediği, kendi oluşturmak istediği yere geldiğinde sonra yapısal reformlarla tutmaya çalışsak çok daha sağlıklı olacak. Ama bu gerçekleşmediği için bugün ihracatçı zorlanıyor, dolarda sıkışma oluyor ama sonuç olarak dolar tarafında başarılı şekilde bir kontrol de var. Şimdi buradaki önemli noktalardan, nüanslardan bir tanesi de enflasyon ile mücadelede yan dallara kaymaktan majör kısımlar unutulmaya başlanıyor. Bu nedenle de biz bugün TÜİK tarafında gördüğümüzde bu enflasyon tam olarak düşemiyor, tam olarak iyiye bir gidişat var diyemiyoruz diyoruz. Çünkü o kadar fazla enflasyonu düşürmek için yan tahtalara, yan dallara, yan yöntemlere saplandı ki majör değişiklikler unutulmaya başlandı. Bu da yine aklımızın bir köşesinde kalmalı. Şimdi gelelim borsa tarafı, dolar tarafı ve altın tarafını hızlıca konuşalım. Şimdi borsada dipten bir yükselişin başladığını görüyoruz. Borsanın en dibinden alıp en fitil üstü tepesine baktığımızda yüzde iki nokta yedilik bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Bunun biz sanayi tarafından geldiğini tam olarak söyleyemeyiz. Yine bankacılıkla geliyor. Çünkü bugün baktığımızda dipten tepeye yüzde iki sıfır dörtler var. Şu anki seviyesiyle yüzde bir on yedilik bir artış olduğunu görüyoruz. Peki X-Bank tarafına geçtiğimizde ne göreceğiz? X-Bank tarafında bist yüzün tamamen büyütülmüş bir grafiğini görüyoruz. Yine en dip seviyeden eğer bunu alırsak en tepe seviyeye gidersek yüzde beş civarında bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Sanayide yüzde iki, endekste yüzde iki nokta yedi, X-Bank tarafında ise yüzde beş olduğunu görüyoruz. Demek ki yine endeksteki bu yukarı hareket neden olmuş? Bankacılık tarafından olmuş. Biz bankacılığın geleceğinin de çok pozitif olduğunu düşünmüyoruz bu noktada. Şimdi borsa tarafı ile ilgili konjektürel baktığımız zaman bir kere ikinci çeyrek bilançoları en karamsar senaryo olacak ve bir ay içerisinde ikinci çeyrek bilançoları gelmeye başlayacak. O yüzden şimdiden pozisyonlarınızı alın, almalısınız. Şimdi burada baktığımızda hem yüksek faiz döneminde, yüksek faiz dediğimizde ne oluyor? Durgunluk oluyor piyasada. Bu da şirketleri negatif etkiliyor. İki, kaldıraç oranı yüksek olan, borçluluğu yüksek olan şirketler burada esas faaliyet dışı finansal gelir gider kalemiyle, yani faiz ödemesi kalemiyle bilançolarına çok ciddi tahribat veriyorlar. Bu iki kalem nedeniyle Bir. İkincisi de düşük döviz kuru nedeniyle ne oluyor? Maliyet artışı oluyor, ihracatçı sorunu oluyor, globalde rekabet edemiyorsunuz ve bu iki önemli madde birleştiğinde borsada en az Eylül'e kadar reel bir getirinin olmayacağını, trade yapanların para kazanabileceğini, kısa orta vadeli dönemsel alım satım yapanların para kazanabileceğini ama endeksle birlikte hareket edip reel bazda, yani dolar bazda ya da alternatif yatırım araçlarına göre para kazanma hayallerinin Eylül'e kadar ertelenmesi gerektiğini ifade edebilirim.
Doğrudan doğrudan endeksle birlikte hareket edip reel bazda, yani dolar bazda ya da alternatif yatırım araçlarına göre para kazanma hayallerinin Eylül'e kadar ertelenmesi gerektiğini ifade edebilirim.
Ufak ufak burada düştükçe hisse toplayabiliriz. Örneğin bakarım ki Türk Traktör benim için çok uygun seviyelerdedir.
Ufak ufak burada düştükçe hisse toplayabiliriz. Örneğin bakarım ki Türk Traktör benim için çok uygun seviyelerdedir ya ben şuradan aradan zaman geçer Enerjisa çok düşük seviyelere geldi.
Ya ben şuradan ana paramın yüzde beş ile bir alım yapayım. Ben şuradan ana paramın yüzde beş ile bir alım yapayım derim.
Ben şu Enerjisa'dan bir yüzde onluk alım yapayım derim.
Aradan zaman geçer, Enerjisa çok düşük seviyelere geldi. Ben şu Enerjisa'dan bir yüzde onluk alım yapayım derim.
Bunlar ayrıdır. Bunları alırken benim amacım iki sene, üç sene, dört sene tutmak üzerine kurulmuştur.
Bunlar ayrıdır. Bunları alırken benim amacım iki sene, üç sene, dört sene tutmak.
O zaman alımlar yapabilirim.
Çok yan tahta şirketi, bebek sermayeli bir şirket görürüm.
Üzerine kurulmuştur. O zaman alımlar yapabilirim.
Bunu alayım ben üç beş sene tutarım dersek buralardan birer kademe alınabilir.
Çok yan tahta şirketi, bebek sermayeli bir şirket görürüm.
Ama endeksle birlikte, borsayla birlikte para kazanma döneminde Eylül'e kadar bir ışık olmadığını ifade edebiliriz. Borsa genel itibariyle bu şekilde hareket edecektir. Şimdi dolar T L tarafına bir geçiş sağlayalım. Dolar T L tarafında çok garip konular var. Bunların hepsine değineceğiz. Şimdi doların zaten şu anda dip seviyede olduğunu, bu nedenle de düşüş tarafında bir korkumuz olmadığını, düşerse zaten Merkez Bankası'nın alıp tutacağını biliyoruz. Kazandıracak mı? Kazandıracak mı kısmı soru işareti. Fakat alınca düşmeyeceğini hemen hemen garantileyebiliyoruz. Yani buradan taş çatlasın, taş çatlasın düşeceği seviyeler yüzde bir daha aşağı gelir, otuz iki on, otuz iki yirmiler seviyesine. Demek ki biz dolarda şunu öngörebiliyoruz. Dolarda aldığımızda kazandıracak mı, kazanacak mı kısmı soru işaretiyken oraya da birazdan değineceğiz. Kaybettirmeyeceği garanti gibi gözüküyor. Şimdi dolarda bir sıkışma olduğunu görüyoruz. Bu yüzden yukarı doğru hareketi mümkün. Yaz turizmi sonrasında doların azalmasıyla birlikte piyasalarda tekrar yukarı doğru bir dolar hareketlenmesi yine söz konusu olacak. Daha önemlisi, yabancı dolarına yüksek faiz almak için gelmeyi bırakırsa esas yükselişi ve coşmayı o zaman göreceğiz. Ama bunun yanı sıra negatifte de dolar globalde güç kaybediyor çıkarımını yapabiliyoruz. Yani bugün baktığımızda doların globalde güç kaybettiğini görebiliyoruz. Peki sonuç olarak baktığımızda neyi anlamamız gerekiyor buradan? Doların düşmeme garantisi var. Yükselme ihtimaliyle de bunu bizlere gösteriyor. Daha dolar bazlı ürünleri tercih edersek o zaman, özellikle de benim buradaki vadem bir ay sonra, yani Ağustos başı Ağustos ortası gibi dolar bazlı ucuz kalmış yatırım araçlarını tercih etmeye başlarsak buradan pozitif dönüşler alabiliriz. Nedir bunlar? Altın olabilir, yabancı hisse senetleri olabilir, kriptolar olabilir, petrol gibi gıda emtiaları olabilir, bakır emtiaları olabilir. Yabancı tarafta, dolar bazlı tarafta alacağımız şeyler bize para kazandırma noktasında özellikle bir bir buçuk ay vade mevduatta daha durmak, hatta iki ay üç ay daha belki mevduatta durmak sağlıklı olabilir. Oradaki dengeyi kurabilirsiniz. Bugün paranızın yüzde yüzü mevduattaysa bir ay sonra yetmişe otuz yaparsınız. yetmiş mevduatta kalır. Bir ay daha geçer elli elli yaparsınız. Bir ay daha geçer otuza yetmişe çevirmiş olursunuz. Bu sayede kaydıra kaydıra yavaştan bu tarafa çekmek sağlıklı olacaktır. Şimdi ons altın tarafına bakalım bir de. Altın yatırımcılarına da buradan kısaca bir şeyler anlatmak istiyorum.
Şimdi uzun vadede her zaman her söylemimde altın yerine yabancı hisse senedini tercih edelim demişimdir. Bu konuda da son bir senelik, son üç senelik, son on senelik getirilere bakarsak haklı çıktığımızı görebiliyoruz. T L bazında da dolar bazında da. Çünkü ons altın biliyorsunuz çok para kazandıran bir araç değil. Bugün günlükten biz bu grafiği aylığa aldığımız zaman görebiliyoruz. Yani bugün iki bin on birde bin sekiz yüz elli ons, şu anda da iki bin üç yüz ons. iki bin on birden itibaren dolar bazlı ne kazandırmış ki? yüzde yirmi kazandırmış. Bakın on üç senede yüzde yirmi. Yabancı hisse senetlerinde aynı kıyaslamayı yaptığımızda işin nereye gittiğini aslında çok açık ve net şekilde görebiliyoruz. Bu yüzden uzun vadede hep yabancı hisse senedi dolar, e, altından daha sağlıklı demiştim. Fakat konjektürel olarak ki A B D seçimlerinin de yaklaştığını biliyoruz ve altının ucuz kaldığını da biliyoruz. altı aylık bir periyot olarak altın tarafı sağlıklı geliyor benim için. Yani burada Temmuz-Ağustos aylarında alıp yeni yılın başına kadar tutmak altın tarafında sağlıklı olacaktır. Bir, dediğim gibi Amerika tarafında bir seçim karışıklığı olacak. İkincisi, güvenli limanda olacağız. Bu üçüncü Dünya Savaşı vesaire söylentilerinde güvenli limanda kalacağız. Ama benim için en önemlisi, bir yatırım aracını seçerken ve alırken ki en önemlisi olan ucuz kalması, uzun süredir düzeltme içerisinde ucuz fiyatta kalması geliyor. Bu nedenlerle altı aylık bir altın dönüşümü de arbitrajı da bizler için sağlıklı olacaktır diyebilirim. Bu bağlamda baktığımızda piyasaların hangi yöne gittiğini, konjektürün bize ne ifade ettiğini, yatırım araçlarının ne olabileceğini ve Mehmet Şimşek'in enflasyonla mücadele tarafından neler yapabileceğini, neler yapması gerektiğini konuşmuş olduk. Videomuzun sonuna gelirken kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.